Peki ben biraz da Muslera'ya değinmek istiyorum. Şimdi Altay bu sezon ilk sekiz maçta altı gol yerken Muslera on iki gol, e, yedi ve Avrupa maçlarında da biliyorsun çok fazla eleştirilmişti. Ocak ayında Muslera'ya alternatif olarak, e, bir transfer, bir kaleci transferi olabilir mi Galatasaray'da?
İki tane gerçekleşmeyen transfer var e, Melisa, Galatasaray'ın gündemine gelip. Hele ki bir tanesi üç ay boyunca konuştuk. Gedson Fernandes. Ben açıkçası şimdiden Galatasaray'ın Ocak ayına kadar pozisyonu ne olur bilmiyorum ama yine Gedson Fernandes için şartları sonuna kadar zorlayacak Galatasaray. Onun altını çizelim. İkincisi de güzel bir soru. Yedek kaleci, muhakkak yerli bir kaleci alınacak. Nedenini izah edelim. Galatasaray'da şu an A planları Taylan, Berkan, Kerem. Aralarda bu rotasyonu Emre Kılınç ki son Rize maçında Luyindama yerine Alparslan'la o artı üç Türk kralı.
Evet.
Fatih Hoca'nın elinde imkan olsa örnek verelim. Şu an e, Muslera e, milli takımda Uruguay'da. Yani on beş on altı saatlik yolculuklarla İstanbul'a gelebiliyor milli takım dönüşlerinde. İyi bir yedek kaleci elinde olsa Muslera'yı Konyaspor maçında kullanmazdı. O yüzden de devre arası muhakkak ben e, isim de verelim tabii ki.
Hı hı.
Göztepe'den İrfan Can e, Eğribayat. İrfan Can için Galatasaray bu sefer işi bitirebilir noktasına gelebilir. Göztepe'deki performansı da geçen sezon aratıyor. Böyle bir gerçek var. E, doğal oyuncu da etkilenmiş olabilir bu transfer söylentilerinden. Ben Adanaspor'dan beri bildiğim bir kaleci. Hani Okan Koçuk'la kıyaslarsam bir tık daha geleceğe yönelik e, hamle diyebiliriz. Bu arada Okan'ın da son dönemdeki Giresun performansının iyi olduğunun altını çizelim. Göztepe maçında Giresun'a ilk galibiyetini e, getirdi. Ama tabii hani Fatih de Okan da şu an Fatih Hoca'nın Muslera'dan sonra kaleyi devredebileceği bir isim gibi gözükmüyor. Yani gelen yedek kaleci ara transferde oynamaya değil, artı üç kuralında arada stratejik hamleler. Yani Fatih Hoca'nın örnek verelim. Kayseri deplasmanında bir Fatih oynatsam mı düşüncesi oldu. Ama hep Muslera devam etti. Performansa gelirsek de yani sekiz maç yediği gol sayısından ziyade yaptığı hatalar. Şimdi Rize'de bizler Berkan'a eleştirdik kırmızı kart gördüğü için ama buna benzer pası Muslera bir Kasımpaşa maçında verdi. Taylan topu kaptırdı, Umut Bozok attı yani. Biraz Muslera'ya da yazar e, bu yenilen goller.
Evet.
Tamam, iki iki iken yine çok kritik bir kurtarışı var çizgiden çıkardı. E, Rizespor'un hatta gol dışındaki en tehlikeli hata diyebilirim. Avrupa maçlarında Marsilya maçı gayet iyiydi performansı. Onu hafızamda ama muhakkak Galatasaray'ın artık e, yani lig e, ligin boyu uzadı. Malum e, Takım sayısı fazla. otuz sekiz haftadan bahsediyoruz. Daha önünde Galatasaray'ın otuz lig maçı var. E, dört tane Avrupa Kupası ki Avrupa'da yoluna devam edecek. E, bir de buna Türkiye Kupası'nı eklersek kırk maçı geçen bir maraton. otuz beş yaşında ve her geçen senede biraz geçmişi aratan bir Muslera'yla karşılaştığımız gerçek ki bu yüzden de artık üç buçuk milyon euroya değil iki buçuk milyon euroya, e, kontratı, e, indi.
Evet.
Galatasaray'ın, e, ara transfer dönemi için, e, yerli bir alternatif kaleci arayışında olduğunu söyleyelim. Benim, e, istihbaratlarım bu ismin İrfan Can olacağını gösteriyor.
Peki Mehmet Özcan, çok teşekkürler değerlendirmelerin için, yorum, değerlendirmelerin için, yorumların için. Başka son olarak ekleyeceğim bir şey yoksa yavaş yavaş programı sonlandıralım istersen.
Takım Cuma gününe kadar izinli Melisa. dört günlük bir izin verildi. Cuma günü topbaşı yapacaklar ama bu milli arada Galatasaray boş durmayacak. E, net bilgiler verelim. Tuzla Spor ve İstanbul Spor'la birinci ekipleriyle iki tane hazırlık maçı planlanıyor. Bu süreçte Sacha Boey'nin tedavisinden olumlu sonuç, e, planlanıyor. Çünkü oyuncu Marsilya'da kendisinin adalesindeki o sakatlık nüksedince Rize'ye götürülmemişti. Sacha Boey'in özellikle yirmi beş Ekim'deki Beşiktaş derbisine yüzde yüz hazır olması planlanıyor. Onun dışında hazırlık maçları bir oynansın. Kadro ile ilgili, takımla ilgili ipuçları vermeye devam edeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum. Benden bu kadar şimdilik.
Ben de teşekkür ederim. yedi yirmi dört Futbol'da Mehmet Özcan'la Galatasaray gündemini konuştuk. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.